Arkadaşlar selamlar. Bursa'da soğuk hava dalgası geldi. Ben de bu soğuk hava dalgasıyla birlikte Uludağ'a doğru yavaş yavaş yola doğru çıkmaya başladık. Bursa gerçekten çok soğuk. Teleferikle gideceğiz. Bakalım Uludağ'da bizi nasıl bir gün bekliyor. Yanımda değerli eşim Zahide Balkara var. Selamlar, saygılar. Nasılsın aşkım? Korkuyor musun?
Evet, gerginim.
Soğukluk.
Soğuk.
<laughs> Bakalım ne kadar soğuk olacak.
Belli olacağını üzere.
Bakalım ne kadar soğuk olacak. Hep birlikte göreceğiz. Şu anda çıktık. Yani 21 dakika gösteriyor. 12 kilometre var teleferiğe. Hava gerçekten puslu. Uludağ tarafı gözükmüyor. Yani şu an Bursalı takipçilerim anlayacaklardır. Uludağ göremediğimiz bir gün. Ve kar yağışı ciddi var. Bakalım neler bekliyor bizi. Bu havaya şükür mü edeceğiz? Yukarıda ne göreceğiz? Merak ediyoruz. Teleferiğe geldik. Hafiften kar yağışı da burada başlamış. Yani yukarısı nasıl olur gerçekten bilmiyorum. Keyifli ama. Şimdi kar yağışı başladı. Teleferikteyiz. Uludağ'a çıkmadan şurayı göstereyim. Bu bilet kuyruğu. Yani bayağı kalabalık. Kar yağışı şimdiden başladıysa gerçekten yukarıyı bir görmek lazım. Yani insanlar akın akın geliyor buraya. 400 lira fiyat. Gidiş dönüş 400 liraya bilet alabiliyorsunuz. Bu biletler şu anda Uludağ oteller bölgesine kadar çıkabiliyorsunuz. Sarı alanda da bir durak var ama en yukarısı oteller bölgesi.
Poz ver bakayım.
<laughs>
Poz ver bakayım.
Yok değil mi? Bu sadece
Eski teleferik.
yok ve değildir.
Ha?
Bu değildir bu ya.
Evet, eski teleferik. O da eski teleferik, şu da.
Arkadaşlar kayıtta mısın aşkım? Bu gördüğünüz iki kişilik mini teleferik eski teleferik. Yani çok, birazdan yenisine de bineceğiz. Yenisini de göstereceğim ama eskisi bu şekilde.
Geliyorum ben. Çekim yapın.
Tamamdır.
Ben de yapacağım.
Yani şu anda lunch'tayız. Lunch'ta salep içiyoruz. Gayet keyifli. Yani gayet güzel şu an. Burada da burayı okutuyoruz. Aşkım koş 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 koş. Şu anda teleferiğe bindik. Yavaştan çıkıyoruz. Camlar full karlı. <laughs> Güzel hızlandı. Yani bayağı güzel hızlandı şu anda.
Teleferiğe bindik. Yani şu an burada böyle kar varsa Uludağ merak ediyorum. Burası Türkiye'nin ilk teleferiği. Yani dünyadaki de en uzun teleferik olarak kayıtlara geçiyor ve çok güzel. Şu anda kar yağışıyla birlikte çıkıyoruz. Şimdi burada Teferruç'tan bindik. Teferruç'tan bindikten sonra Kadıyayla'ya 2.3 kilometre var. Oradan Sarıalan'a 2.2, sonra Kurbağakaya'ya 4.2 var. Yani yaklaşık olarak bir 9-10 kilometrelik bir mesafe. Biz Kurbağakaya'ya gidiyoruz. Yani şu gidişe bakın. Şöyle daha netlesin diye yakına koyayım. Game of Thrones gibi. Sarıalan'a geldik sanırım. Baksana burada kartopu oynuyorlar. Şimdi Sarıalan'a geldik. Sarıalan'dan Uludağ'a çıkmak için şeye bineceğiz. Diğer teleferiğe bineceğiz. Burası bayağı kalabalık. İnsanlar akın akın gelmişler yani buraya. Aşkım diyorsun?
Soğuk şimdiden başladı. Gerginim.
Ne kadar soğuk olacak acaba? Şimdi diğer şey, ikinci aktarmayı yapacağız. Şimdi Sarıalan'dan diğerine bindik ama inanılmaz soğuk var. Gerçekten inanılmaz soğuk var. Yani güne nasıl bir havada başlamıştık, nasıl gidiyor? Şu anda çıktık teleferikten, şöyle etrafı size bir göstermek istiyorum. Yani ciddi bir fırtına var. Hava sıcaklığı -5, -6 derece sayılır. Çok soğuk. Bayağı soğuk. İçeri girdik çok. Burada da Burfaş'ın restoranı var. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin restoranı. Fiyatları da şöyle göstereyim. Kaşarlı pide 400, kıymalı pide 410, piliç burger 350, çocuk burger 350. Fiyatlar da genelde bu şekilde. Bugün ayrıyetten bir şey var. Fırtınanın olduğunu söyleyebilirim. Yani bayağı kar yağıyor. Keyifli bir aktivite. Yani çıkıp buraya yani ailenizle, arkadaşlarınızla çok rahat gelebilirsiniz. Uludağ'da bugün yani en çok kar yağışı olan gün olabilir sanırım. Her yer bembeyaz, sis de var ve rüzgar da var. Rüzgar çok etkiliyor yani. Şimdi dönüş yolundayız. Yine sis var. Sarıalan'a doğru gidiyoruz.
Rotamız Sarıalan. Orada da çok ufak bir gezeriz herhalde. Sarıalan'da da kar yağışı devam ediyor. Karlı havada yürüyoruz. Ne düşünüyorsun?
Her an düşebiliriz.
Ya çok kaygan yerler.
Evet.
Ama bu kar yağışını özlemişim gerçekten. <laughs> Yani bu çok...
Evet, yani yürümesi güzel. Okey.
Ama donuyoruz.
Ama üşüyoruz.
Üşüyoruz. Burası Taşkonak Sarıalan'da. Bir oturduk, çay içtik. Şimdi kar yağışıyla karşılaşacağız ve teleferiğe doğru gidiyoruz. Artık Bursa'ya geldik sayılır. Bursa manzarası karşıda. Bursa'ya geri döndük. Teferruç Teleferik Merkezi'ndeyiz şu anda. Günü tamamladık. Yani keyifli bir gün oldu. Umarım sizi bilgilendirebilmişizdir. Bu tarz içerikler için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.